Merhaba sevgili İzmir'e Dair T V izleyicileri. Çocuğuma Dair Her Şey programıma hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Cet Kayıp İnci. E tabii ki Cet Kayıp İnci ve onu yazan sevgili yazarı Özlem Özden. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sevgili Özlem Özden çok uzaklardan geliyor. Uşak'tan konuğum. Öncelikle tekrar hoş geldiniz diyorum.
Hoş buldum. Çok hoş buldum.
Ayaklarınıza sağlık.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sevgili Özlem, ben Cet Kayıp İnci'yi tanıtmadan önce Cet Kayıp İnci'yi kim yazmış?
Hı hı.
Bir onu tanıyalım. Olur mu? Seni tanımak istiyoruz.
Memnuniyetle. Çok zor aslında insanın kendini tanıtması ama en basit haliyle üç çocuk annesiyim.
Oo, ne güzel.
<laughs> Anneyim, eğitimciyim, dil bilimciyim, yoga eğitmeniyim.
<laughs>
Yani bu etiketler.
Ama en başta çocuk kitabı yazarısınız, değil mi?
Evet, çocuk kitabı yazarıyım.
Bizim e, bugün konuk olma sebeplerinizden bir tanesi Cet Kayıp İnci. Siz onun için buradasınız.
Evet.
Çocuk kitabı yazarısınız. Çok güzel.
Evet.
Kitabınız çok güzel bir kalemle ele alınmış. Tebrik ediyorum öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, tabii ki içeriğini anlatmayı size bırakacağım. Cet Kayıp İnci diyor ki beni yazan Özlem anlatsın. Birazcık kendinizden söz ettiniz. Biraz da Cet Kayıp İnci'den söz edelim.
Tabii ki.
Evet.
Ama ben çok korkuyorum şimdi.
Aman Allah'ım.
Ah,
Evet. <laughs>
çok korktum. <laughs> Böyle bir karakterimiz var. Korkuyor. Korkuları var.
Birçok ebeveynin e, bam teli aslında bu konu, biliyoruz değil mi?
Evet. Evet.
E, birçok ebeveyn çocuklarının korkuyla baş etme konusunda epey çaba sarf ediyor. Cet Kayıp İnci ne diyor bu konuda? Evet.
<laughs> Cet Kayıp İnci çocuklarımızın, aslında hepimizin var korkusu, yok mu? Var hala.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
<laughs> İçimizdeki hala büyümeyen çocuğun, kendimizi de ne kadar yetişkin olarak addetsek de yaş olarak ya da başımıza gel-, gelmiş deneyimlerden yola çıkarak hala korkularımız var ama çocuklarımızdaki korkular, yani bizim çocukluğumuzdan yerleşen korkuların temelinde kategorilere ayırmak mümkün.
Hı hı.
Ama ben karanlık korkusundan başlayarak korkunun bir bölümünü alarak bu korku bizi nerelere taşır?
Evet.
Korkuyu tanıdığımızda, korkularımızla yüzleştiğimizde nerelere açılır kapılar?
Hı hı. Hı hı.
Bunu anlatmak istedim. Kitabımda bu konuyu işledim. Ve nereye açılıyormuş kapı?
Sevgiye.
Evet, aslında çok basit iki temel duygumuz var.
<laughs> Evet, evet.
Korku ve sevgi. Bu iki temel duygu ile aslında bir var olma savaşı demek istemiyorum ama bir var olma mücadelemiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden korkudan başlayıp sevgiye uzanan bir yolculuğum.
Maceralarını takip ettiniz.
Evet, evet.
Ee, çocuklarımız burada, ebeveynler bu konuda bilgi sahibi olsun. Öncelikle çocuklarımız korkuyla baş etmenin yollarıyla ilgili bir sonucu var bunun. Yani bir çözümü var bunun diyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Cet bunu çözdü.
Çözdü, çözdü.
Evet.
<laughs>
O zaman e, sevgili ebeveynler, çocuklarına yetişmesine katkı olan öğretmenler, Cet Kayıp İnci bu konuyu çözdü. Belki sizlerin çocuklarınız da bu konuda çözmenize yardımcı olur. Öyle mi?
Kesinlikle. Belki şöyle bir soru işareti gelmiş olabilir. Nasıl çözdü? Peki korkuyla sevgi, yani nasıl bir...
Korku sevgiye dönüştü.
Evet, korkusunu aslında severek, e, sevmeyi öğrendi ve sevgisiyle çözdü.
Evet. Evet. Ee, aslında korku bizim için çok e, hani korkulacak bir kelime.
<laughs> Şu an çok basit konuşuyoruz ama çok bir şey değil. Evet, korkudan korkuyoruz.
Ama aslında korku bazen bizi korkuda korur, değil mi? Yani bir takım şeylerden korur bizi korku.
Kesinlikle. Tabii dozunda, dozunda olduktan sonra işte korkuyu sevmek de aslında orada geliyor.
Evet. Evet.
Korkudan korkmamak ve korkuyu sevmek. Bu iki bağlam arasında dengeyi bulduğumuzda aslında olay tamamen çözülmüş oluyor.
Evet.
Hı hı.
Kaç yaş grubuna hocam hitap eder kitabınız?
Şimdi dokuz on dört yaş olarak belirledik. Dili çok sade, yani konuşma, diyaloglar çok ağırlıklı ama dokuz on dört yaş grubuna hitap ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız benim yedi yaşında oğlum var.
Hı hı.
Kendisi okudu mesela, gayet o da anladı.
Hı hı. Ben bir kitap kurduyum, çok da iyi okurum diyen minik okurlarımız için de o zaman e, seçilebilir.
<laughs> Tabii ebeveynleri okuyabilir, o şekilde de olabilir.
Evet.
Yani üç dört yaşında ne zamanki karanlık korkusu zaten şöyle şimdi üç çocuk <laughs> annesi olunca her birinde gelişimleri evet hakim olduğum için dört, üç dört yaşlı, yani üç dört yaşlarında bir karanlık korkusu oluyor illaki çocukta.
Hı hı. Evet. Çocuğunuzun tüm e, gelişim süreci hakkında e, hakimsiniz. Hı hı. Muhakkak ki evet, evet.
O da bir belirsizliğin belirmesiyle oluşuyor. Yani üç dört yaşındaki çocuklarımızın ebeveynleri de aslında bu kitabı okuduğunda belki bazı diyaloglarını atlayabilir ya da o şey ışık tutabilir.
Işık tutabilirler. Evet.
Evet, çok rahat anlaşılabilecek türden bir kitap.
E, anlatılabilir diyorsunuz.
Hı hı.
Peki. Sevgili Özlem.
Ona göre yazdım çünkü.
Evet. <laughs> Sevgili Özlem bu alanda henüz yeni e, ve ilk e, deneyimimi, ilk kitabı.
<laughs>
Programımda sevgili Özlem istedim ki yeni yazarların, yeni hayal dünyaların, yeni kalemlerin sesi olmak istedim aslında.
Çok teşekkürler.
Ee, çocuklarımızı kitapla haşır neşir edeceğimiz, kitaplarla tanıtacağımız bu alanda sevgili Özlem hem annesin hem yazarsın.
Evet.
Çocuklarına okuma kitabını okumayı nasıl aşıladın? Kitabı okumayı nasıl aşıladın?
Okuyarak. Çok basit <laughs> bir ifade olacak belki ama kendim ilk başta okuyarak çocuklarıma kitabı ve o kitapları görerek.
Hı hı.
E, kitapları duyarak ve dokunarak.
Nasıl görüyorlar? Yani evde sizi okurken mi görüyorlar?
Her odada bir kitap. Yani oturup tabii ki kitabı her odada görebilirsiniz bizim evimizde.
Kitaplığınızı mı görüyorlar? Nasıl? Öyle mi? Aa, ne güzel.
<laughs> Yani banyoda olabilir, mutfakta, yerde, <laughs> sehpanın üstünde muhakkak kitaplarımız evde serpiştirili.
Aa. Evet.
O yüzden kitapları görmek önce çok mühim. Yani okumaktan önce hani şu kaygıyı taşıyoruz, evet.
Evet.
Okumak çok çok değerli, kıymetli ve anne olduğunuzda istiyorsunuz ki hani kitap seven de bir, kitap okumayı seven bir anneyseniz diyorsunuz ki benim çocuğum da kitap okusun, ona kitap okumayı e, sevdirmeliyim gibi bir çabaya giriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında gerek yok böyle bir şey.
Hı hı.
Siz kitabı okuduğunuzda, kitabı eve serpiştirdiğinizde yani o duvardan, yani boydan boya bir duvar dolusu kitaplığınızın olmasına da gerek yok. Bir alanınız olur küçük.
Hı hı.
Yani bunları yaşam alanınıza kitabı davet ettiğiniz zaman çocuk zaten ister istemez evet e, okumak istiyor, görmek istiyor.
Kendiliğinden okuyabiliyor. Hı hı.
Yani evet belli rutinler oluşturmaya çalışıyoruz mesela anneler olarak.
Evet, burada annenin, e, veya işte çocuğa büyümesine katkı olan bireyin etkinliği söz konusu.
Evet.
Rutin çok önemli, değil mi?
Rutin çok önemli.
Evet.
Okuma saatleri vesaire ama bu, bu program ya da bir görevmiş gibi değil.
Evet. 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 Evet.
Yani bu bir keyif haline dönüştüğünde okuma sevgisi alışkanlığa dönüşüyor.
Evet.
Zaten sevgiyle başlayan her şey de ister istemez de, de, tekrar ediyor.
Muhakkak ki.
Bu şekilde ha şöyle bir dayatmamız yok mesela, işte benim çocuğum bir günde bir kitap okusun ya da işte ne bileyim böyle sınırlamalar değil.
Çok kitap okumak mı, e, sevgili Özlem, yoksa az okuyup öz okumak mı?
O kitabı içselleştirmek, az az okuyup öz okumak da önemli.
Ne dersiniz bu konuda? Hani bu sözü o zaman düzeltelim birazcık daha az okumak derken onu şey yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bazı ebeveyn diyor ki benim çocuğum işte iki günde üç günde bir kitap bitirsin.
İşte bu yarış, bu yarış.
Bu yarış gerek yok değil mi?
<laughs> Hiç gerek yok.
Az derken orada kastım oydu.
Evet, anladım. Hı hı.
O halde kitabı okuma alışkanlığı kazandırmada yavaş yavaş rutine bağlayarak sindire sindire.
Hı hı. Yavaş yavaş. Evet, sindire sindire, görerek, dokunsun.
Evet.
Yani belki bir kelime okuyacak oradan, belki bir cümle ama işleyecek o çocuğun kalbine.
Hı hı. Evet.
Yani o yüzden o kitabı içselleştirsin. Sorun değil, belki şu minicik kitap üç ayda biter.
Evet.
Hiç sorun değil. Yeter ki bir cümlesinden bir bağ kursun.
Ama onunla bir bağ kurabilsin. Evet, evet.
E, niyetimiz bu olmalı.
Kitabınızın ilk sayfasında zaten çok güzel. Geçen hafta da sevgili Sıla Topçan'la masalları işlemiş idim.
Hı hı. Evet.
Bir varmış bir yokmuş da başlıyor.
Bir varmış bir yokmuş.
Masal var içinde.
<laughs> Evet.
Hikaye var içinde. Eğlenerek öğrendikleri alanlar var içinde.
Evet.
Başka daha neler var hocam? Ne yaptınız böyle bir sürü şeyler?
Oy, <laughs> neler neler.
<laughs> Çocuklarımla birlikte ne yaptıysam hepsi içinde aslında.
Evet.
Ee, ben çocuklarımı, evet bunu artık galiba anneler olarak çok net hissedebiliyor ve söyleyebiliyoruz. Çocuklarımızdan çok şey öğreniyoruz.
Öğreniyoruz, değil mi? Evet.
Ee, bunu ben meslek hayatımda da hep gözlemlemişimdir.
Hı hı.
Hep bu nokta benim için çok kıymetli olmuştur. Evet, ben giriyorum o derse, bir şey öğretiyorum ama hayır, karşımdaki bir çocuk ve ben ona saygı duyuyorum evvela.
Hı hı.
Çünkü bana öğreteceği daha çok şey var.
Hı hı.
<laughs> Çünkü kalbi o kadar şeffaf, berrak ve saf, masum ki yani beni temizler gibi öğrettikleri.
Kesinlikle. Evet.
O yüzden şimdi anne olan kısmına geçtiğimde de şöyle.
Ah, o nedir?
<laughs> Evet. Bunlar benim çocuklarım, benim pusulam.
Sizin pusulanız, yollarınız.
Evet, yolum.
Evet.
Ee, çocuklarımla çocuklara akan bir yol, pusulam. O yüzden çok çok kıymetliler. Onların öğrettikleriyle öğrendiğim her ne varsa burada.
Burada. Cet, Cet, e, e, sevgili Özlem'in en güzel e, yüreğiyle, kalemiyle yazdığı sevgili Cet Kayıp İnci, diliyorum çok güzel yerlerde, çok güzel yüreklerde can bulur.
<laughs> Evet. Çok teşekkür ederim.
Sevgili Özlem, konuşacak daha çok şeyler var.
Çok teşekkür ederim. Evet.
İnşallah başka programlara da alırız. Dil bilimcisisiniz.
Evet, dil bilimciyim.
Birçok alanda eğitiminiz var.
Hı hı.
Konuşacağız e, ilerleyen programlarda.
Tamam. <laughs> Ben çok teşekkür ederim.
Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Sağ olun.
Kaleminize sağlık diyorum.
Çok teşekkürler.
Sevgili İzmir'e Dair T V izleyicileri, Çocuğuma Dair Her Şey programının bir sonraki yeni konuklarında, yeni konularında buluşmak üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.